Mümkün değil. Sana olan özlemlerim dipdiri. Yürek saklar bana bakan gözleri, saçlarının kokuları bitmedi. Unutmak seni asla mümkün değil. Esen yelde, doğan günde sen varsın. Sol yanımda hiç durmadan çarpansın. İçtiğim son yudumda son damlasın. Unutmak seni asla mümkün değil. Boyun büken gülden dağılan koku, yanıma uğramayan gezgin uyku, dalında durmadan şakıyan kuşu. Unutmak seni asla mümkün değil. Sabahta güneşsin, gölgede huzur. Düşünceler sen yüklü gitmez muzur. Yokluğun tekrarlayan bir intizar. Unutmak seni asla mümkün değil. Güvercin kanadında sen özgürlük, şahin gözünde ufku delen dilek. Üzerimde kanat çırpan tek melek. Unutmak seni asla mümkün değil. Adını dilime dolasam susmam. Rüzgarlara kapılsam avunamam. Bugünden yarına sen temtek dünyam. Unutmak seni asla mümkün değil. İsimsiz gövdemin dileği sensin. Ağaçlarımda dolaşan meltemsin. Ahirden ebede yolculuk sensin. Unutmak seni asla mümkün değil. İsimsiz gövdemin dileği sensin. Ağaçlarımda dolaşan meltemsin. Ahirden ebede yolculuk sensin. Unutmak seni asla mümkün değil.